Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün annemin yüzünü soytarıya çevireceğiz. Annem de benim yüzümü palyaçoya çevirecek ve biz bunlarla boyayacağız.
Ve videomuzun sonunda dış ses bize oylama yapacak.
Evet.
Hangimiz daha güzel boyadık, değil mi?
Kesinlikle doğru karar vereceğime emin olabilirsiniz.
Hadi bakalım. Başlayalım anneciğim.
Hangisini boyayacağım?
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Şimdi evet, ben de çok heyecanlıyım.
Ve başladık. Çok da çirkin olmayayım anneciğim, olur mu? Ay.
Olur.
Daha önce hiç palyaço boyadınız mı?
Anneciğim.
Niloş Hanım?
Dış ses bize bir soru soruyor kızım.
Daha önce palyaço yaptınız mı hiç?
Evet.
Güzel olmuş muydu?
Çok güzel. Tam bir soytarıya benzemiştim palyaço.
Bakayım. <laughs> Değişik olmaya başladı. <laughs> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ben kiminle evlenmiş? Ortaya harikalar. Biraz Recep İvedik'e benzemeye başladı bu.
Anneciğim lütfen güzel boya.
Hayatta.
Tamam, devam.
Hem komik hem de güzel olsun babacığım.
Şöyle.
Ve bitirene kadar ben görmeyeceğim arkadaşlar. Ama siz görüyorsunuz.
Şöyle.
Söylemeye gerek yok. <laughs>
Çok kaliteli bir boyama oluyor. Bravo.
Şöyle.
Anneciğim rujumu seçebilir miyim?
Dur.
Kırmızı olsun.
Tamam.
Tabii daha boyama bitmedi. Devam et. Yüzünün her tarafını boyayabilirsin.
Bakar mısın? Yani.
Bence onları makyaj malzemesiyle yapsaydı daha iyi olurdu dudak boyaması. Daha iyi olmaz mıydı?
Ama dedi ses.
Tamam.
Öyle yapacağız. Aa, kırmızılaşıyor. Yap.
Bastır.
Yap. Yap. Bir daha yap.
Bastır. <laughs> Çok güzel bir şeye dönüştüğümü hissediyorum.
Fındık güler.
Gerçekten bir soytar. <laughs> Babacım soytar.
Ben boyama yarışmalarına katılacağım.
Oo, alnına çarpı yattı.
Şu an çimenleri yapıyorum.
Gördükten sonra muhtemelen şoka gireceğim. Sakal mı yapıyorsun babana?
Çimenlerini yapıyorum annem.
<laughs>
Ben kalemle yapıyorum. Bu ne geldi? Buna geldi. Ay.
Biraz renkli. Ay, ay şu an.
Harikalar yaratıyorsun babacığım.
Anneciğim değişik renkler kullansan böyle daha canlı.
Ama bak şu an bir yarışmadasınız. Tamam mı? Ben not vereceğim. Güzel yaparsan sen kazanırsın. Güzel yapmaz.
Çirkin yaparsan ben kazanırım.
Anne güzel yaparsa taraf tutmadan anneyi seçerim. Söyleyeyim ben sana.
Ama bu soytarılık yarışması.
Ama tamam.
Ne yapmalıyım?
Ama soytarlar da güzel boyanabilir kızım.
Hayır, boyanmaz.
Şimdi bana gülüyorlardır.
Birazdan da Niloş Hanım'a güleceğiz. Evet, son bir dakikanız. Son bir dakika.
Aa, dur bakalım bir şey var. Ben bir kullanmayayım.
Mor kullanabilirsin istersen bence.
Heh, buldum moru. Ben de mor kullanacaktım. Gözlerini şöyle.
We are not alone.
Nasıl bir şey ortaya çıktı?
We going home.
Kapat gözleri.
No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky.
Şunu kullandın mı? Bence bunu kullan.
Bunu da kullandım dudağımla.
Bunu.
Bunu da kullandım burana.
Bunu.
Bunu da kullandım.
Ben bunu kullan. Yok.
Ama onu kullanmadım.
Şu mavi mi?
Kapat gözlerini. Çok güzel olacak gözlerini. Hop. Ya kocaman.
Ay
Anne dur, gözün daha boyanmadı.
Hep boyamıyor.
Şunu denesen daha iyi boyamaz mı?
Bence olur.
Renkleri mi iyi seçemiyor?
Bilmiyorum. Dur.
Boyuyor. Bak mesela şu. Şu güzel boyu.
Dur dur.
Bak bunu deneyebilirsin anneciğim.
Dur dur.
Hayır o boyamıyor anneciğim bu. Al bak bu güzel boy.
Bir daha gözümün içine sokuyorum sen.
Desteğe müdahale etme lütfen. Tamam anneciğim öbürüne geç.
Anne dur, çizmiyor.
Son dakikan.
Şöyle çizeyim de belli olsun. Hı. Şöyle kenar.
Kör oldum sanırsam.
<laughs> Masal da çok güzel olmak. Ha?
Benim de yeşil yap istersen. Yeşil benim sevdiğim renk. Gözlerim renkli ya.
Ben yapacağım.
Böyle giderse Niloş'un boyanması ikinci videoya kalacak.
Dur dur çiziyor. Oo, çok yakıştı.
Çünkü süreyi aşıyoruz.
Hadi.
Niloş'un boyanması ikinci videoya kalabilir.
Ay.
O zaman bu süreyi tamamını sen kullan.
Anne.
Bu sürenin tamamını sen kullan. İkinci videoda da annesi Niloş'u boyasın. Olur mu?
Tamam.
Olur mu kızım?
Zaten boyamam bitti.
Bitti mi?
Neyse.
Bakayım. Evet, harika bir resim alıyoruz. Evet. Gözlerin tamamen ortaya çıktı. Aylin'ciğim.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, Nilberen boyamasını yaptı.
Sonuç ortada. Şimdi sıra bana geldi.
Keyifli bir boyama oldu. Güzel bir boyama ortaya çıktı. Kızım, ne yapmıştın sen babacık?
<laughs> Ben soytarı olmuştum.
Evet. Soytarı boyadı.
Palyaçoya sıra geldi.
Şimdi palyaço yapıyoruz. Bakalım palyaçomuz nasıl güzel olacak.
Bak güzel yap sana yalvarırım.
Soytarı gayet güzel oldu. Sıra palyaço.
Yalvarırım güzel yap.
Ama onu çekeceğiz. Bir dakika, ben sonucuna bakmadım.
Çok. Ya, bakmak yok. Bakmak yok.
Dön bakayım.
Şu an anne de bilmiyor nasıl boyandığını.
Nereye başladım? Bu çok hissediyorum ne yaptığını. Görüyorum. Görüyorum kırmızı.
Evet, şalgam burnu oldu şu an. Şalgam burun. Veya çilek burun.
Şu an ne oldu biliyor musun?
Aa, gerçekten palyaço. Heh. Aylin'cim sen de şaka maka güzel palyaço yapıyorsun. Yani. Daha önce yapmış mıydınız?
Hayır.
Başarılı oluyor yani. Sizi başarılı buluyorum.
Evet, bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bakalım.
Şu an nasıl oldu çok merak ettim. <laughs>
Çok tatlı olmaya başladın kızım. Bundan sonra seni palyaço boyarak şey yapalım. Devamlı böyle gez.
Kız
Okula da böyle gidebilirsin. Hatta seni sabahlar anne böyle boyayıp palyaço yapıp okula o şekilde yollayabilir.
Sinir etmiş çocuğa.
Arkadaşlarım beğenir bence. Esma Nur şimdi izliyordur. Ondan sonra Yaren, İrem Su. Onlar seni çok beğenir. Öbür arkadaşın adı neydi?
Sema mı?
Sema, Sema. Sema da izler şimdi güler. Beğenir misin Sema sen? Her sabah palyaço yapalım mı?
Cansu da beğenir bence.
Evet, arkadaşlarına selam yollamak ister misin?
Beğenir İrem. Beğenirsin değil mi İremsu?
Arkadaşlarına selam yollamak ister misin?
Hı-hı.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Bunlarla video çekeceğim.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Moru aldı. Ne yapıyor? Boyasana.
Arkadaşlar Nilberen 2 gündür hastaydı. Bugün biraz daha iyi. Ateşi vardı. Durduk yerde ateşlendi. Bugün biraz daha iyi değil mi kızım?
Bakayım anneciğim. Bir eksiklerimi tamamlamaya çalışayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Hangisini boyamadık? Şu rengi boyamadık galiba.
Gözlerimi boyasana.
Gözleri ne?
Hı hı.
Gözlerinin hangi renk istersiniz?
Mor olsun gözlerimi.
Mor üstte yaptım, kullandım.
Hı.
Olmaz.
Anne pembe olsun.
Pembe olabilir. Mor da boyamıyor anneciğim. Ya neden boyamıyor?
Bastır.
Islatmak mı gerekiyor?
Normalde çok güzel boyalar bunlar ama çözemedim neden boyamıyor.
Anne bastır.
Palyaçoların boyadığı boya bu değil mi?
Allah Allah.
He?
Sakın siyah boyama.
Dur.
Allah.
Dur.
Evet, tamamlamak üzereyim arkadaşlar. Ve tamamladım.
Ne oldu ya?
Çok başarılı oldun babacığım. Çok güzel oldu.
Hissediyorum ne olduğunu bana.
<laughs> Hangimiz daha güzel oldu? Ay, ağzını sürme. Evet arkadaşlar, şimdi de sesin oylamasına kaldı.
Evet. Şimdi çok zor bir oylama olacak çünkü ikisi de çok güzel oldu. İkisini de çok beğendim. Acaba kime? Şimdi Nilberen'in boyamasına 10 üzerinden bakayım bir dakika, yakınlaştırayım. Evet, annesinin de gözleri ayrı bir hava kattı bu boyaması da ya. Dur bakayım. Aman Allah'ım.
Nasıl ama çok güzel.
Kızıma 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü annesini 10 numara yaptı. Hele kaşlarına bayıldım. Süper.
Bilerek öyle yaptım. Niye biliyor musun?
Şimdi annesinin boyamasına bakıyoruz. Babacığım, seninki de çok güzel oldu. Bu sefer ikiniz de kırmıyorum. 10 üzerinden sana da 10 veriyorum. İkiniz de 10.
Hayır baba, değişik ver.
O zaman sana 9, anneye 10 veriyorum.
Baba.
<laughs>
<laughs>
Şok şok şok.
Hayır, bana 100 veriyorsun, anneme 12.
Tamam, kızıma 90, anneye 80.
Oldu. Kızım kazanmış oldu.
100 üzerinden puan veriyorum.
Bana 80.
Tamam, sana 80 olsun, anneye 81 olsun.
Bana kaç?
Çok fazla yüksek olmasın.
Tamam.
Haksızlık yapmayalım.
Çak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Şimdi aynaya bakacağım.
Tamam.
<laughs>
Beğenmediniz mi?
Ben de kendime bakacağım. <laughs>
Evet, süremiz doluyor arkadaşlar. Kapanma yapmak zorundayız.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik ve şu anda aynaya bak.
Ben uçar. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ben şimdi yüzümü yıkamaya gideceğim. <laughs> Çünkü kendimi pek beğenmedim.
Bence güzel oldu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Hadi ben kaçayım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.